Merakla Sordum kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Google'da aratmanız gereken beş kelimeyi derledim. İyi seyirler. Birinci kelimemiz şuradan şöyle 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 do a barrel roll. Bunu yazınca ekran üç yüz altmış döner ve geri gelir. Bunun anlamı bin dokuz yüzlerde yapılan bir tane uçak gösterisinde uçakların fantastik hareketler yapması. Bakın sayfayı yeniliyorum. Bakın üç yüz altmış döndü. İkinci kelime, ikinci kelimemiz ise solitaria. Şöyle göstereyim solitaria. Bunu yazdıktan sonra ekranınıza böyle bir şey gelir. Oynatmak için tıklay-, tıklarsınız ve, e, basitle oynayalım. Gördüğünüz gibi böyle oynayabilirsiniz. Ben oynamayı bilmiyorum. Neyse. Üçüncü kelimemiz ise tic tac toe. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar küçükken tic tac toe oyunu, S O S oyununu biliyorsunuzdur. Neyse buradan X tıkladım. O yaptı. Şöyle O yapayım. Ah. Bir dakika. Şöyle yap. Yes. bir sıfır kazandık arkadaşlar. En üçüncü, dördüncü kelimemiz ise aşk. Aşk. Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran sağa doğru hafif yattı. Eğiklik bu. Bir daha yazalım hatta bakın. Hala yatık hatta. Evet gördüğünüz gibi yatık böyle. E, simetri bozuntusu olanlara önermem. Neyse. Dör, son yani son kelimemiz rekarsyon. Şöyle yazalım. Rekarsyon. Bu tekrarlama arkadaşlar. Bakın kelimeyi doğru yazmışız. Yine de Google bize bunu mu demek istediğine tıklayacak. Bir daha tıklayın. Bakın kelime doğru ama hala bunu mu demek istedin diyor. Neyse daha çok böyle Google ile ilgili video istiyorsanız kanala abone olun, videolara like atmayı unutmayın. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.